Evet sevgili gençler, şimdi kağıda çizime başlıyoruz. Kağıdı masaya mutlaka bir şekilde tutturmamız, tespit etmemiz gerekiyor. Bu çok çok önemli. Kağıdınızı masanın üzerinde böyle serbestçe tutarak çizim yapamazsınız. Kağıdınızın sabit olması lazım. Kağıt sabit olmazsa eğer her türlü dönüşünde çiziminiz de bozulmuş olur. Bunu herhalde anlayabiliyorsunuz. Şimdi kağıt konusunda sizi zorlamıyorum. En pratik bulabileceğiniz kağıtlar bu fotokopi kağıdı dediğimiz dosya kağıtlarımızdır. Tabi yeri gelmişken söyleyelim. Bunlar A4 normundadırlar. A4 normu nedir? Uluslararası bir standartta bu kağıdın kenar ölçülerini bize verir. A4 kağıdı diye duymuşsunuzdur herhalde. A4 kağıdının ölçüleri şudur. 21 santim kısa kenarı, 29 santim 7 milim. 29.7 bunun da uzun boyudur. Yani 30 santimden 3 milimetre eksiktir. Bu standarttır. Dünyanın genelinde A4 dediğiniz zaman 21'e 29.7 santim olmak üzere size bir kağıt verirler. Bu A4. A3 de duymuşsunuzdur. A3 bunun iki mislidir. Ölçüler katlanarak giderler. Bunu da ek bir bilgi olarak söyleyeyim. Bu iki kağıdı tam böyle birbirine denk getirdiğinizde şu kağıdın tek bir kağıt olduğunu düşünün. Bu A3 kağıttır. A3 de kırtasiyecilerde bulunur, A4 de bulunur. Her ikisini de seçip kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi sizi herhangi bir şekilde zorlamıyorum. Peki size basit bir soru. Şimdi A3 kağıdının boyutları ne? A4'ün iki misli. Hatırlayın 21'e 29.7 idi. Şimdi A3'ün boyutu 29.7'ye 21, 21 daha 42 santim. A3'ten A2'ye geçtiğimizde yine bunun yanına iki tane daha A4 ilave ettiğimizde şöyle yaptığımızda bu böyle katlanarak bu da A2'dir. A2 de bu sefer 42 şurası olmuş oluyor kısa kenarı. 29, 29, 60 olsa 60'tan 6 düştüğümüzde 59.4. Şurası da 59.4. Şöyle. Bu böyle katlanarak gider. Bu konuda bir araştırma yapın. Genel bilgi olarak sizde kalsın. Şimdi bizim şu anda A2 ile işimiz yok.
Ya A3 boyutunda, ben şimdi şu anda bir A3 kağıt edinemediğim için biraz onu unuttum. A4 kağıtlarının ikisini yan yana getirerek A2 boyutunu elde ettim. Ama tabii ki iki ayrı kağıda çizmek söz konusu değil. Tek bir kağıda çizeceksiniz. A4'e çizerek başlayabilirsiniz. Bir şey daha söyleyeyim size. Kağıt konusunda benim herhangi bir standardım veya size bir zorlamam yok. Yani bulabildiğiniz kağıda çizin. Örnek olarak bakın. Bu ne? Bir takvim kağıdı. Bu takvim kağıdının arkası boş. Ve çizilebilir nitelikte. Yani parlak olmasın. Parlak olmadığı zaman, hani kuşe kağıt dediğimiz parlak olmadığı takdirde her türlü edinebildiğiniz kağıdı çizebilirsiniz. Kendinizi sıkıntıya sokmayın. Her türlü bulabildiğiniz kağıdı, ha buna çizim yapılabilir dediğinizde çizebilirsiniz. Çünkü ilk yapacağınız çizimler zaten alıştırma çizimleri olacak, egzersizler olacak ve dolayısıyla siz de istediğiniz kağıda çizim yapabilirsiniz. Kendinizi sıkıntıya sokmayın. Evet. Kağıdımızı masaya tespit etmemiz gerekiyor. Nasıl tespit edeceğiz? Yine T cetveline şöyle bir yardımda bulunabilirsiniz. Mesela T cetvelinin, bakın şöyle dikkat edin. Ben konumunu aldım. T cetveline göre. Kağıda en kolay nasıl her noktasına erişebilirim? Şöyle bir kendime göre bir ayarlama yaptım. Şu şekilde. Yapacağınız şey şu. Bakın T cetvelini masanın üzerinde hareket ettirirken bakın buraya takılır. Bir şekilde takılır. Bakın görüyor musunuz? Buna sebebiyet vermemek için T cetvelinin hafifçe bunun üstüne basacak şekilde, yani nasıl izah edeyim şöyle, T cetveli aşağıya dayandığında şöyle üzerine basacak şekilde hafif 1 santim kadar, şöyle şu kadar çok az bir mesafe basacak şekilde bu kağıdınızı yerleştirebilirsiniz. Sizin için kolaylık olur. Tabii ilk başlangıçta bazı sıkıntılar çekebilirsiniz ama zaman içerisinde en iyisini kendiniz keşfedeceksiniz. T cetvelinin bu kağıdın kenar çizgilerine paralel olmasına bence özen gösterin. Daha şık, daha güzel çizimler yapabilirsiniz yapıştırmadan önce. Keza gönyenizde dikey kenarını kontrol edebilirsiniz. Dersiniz ki ben kağıdımı öyle bir yapıştırayım ki zaten içinde yapacağım çizimlere de kağıdım uygun olsun. Tamam. T cetvelini kağıdımızı masanın üzerine şöyle bir ilk önce basitçe yerleştirdik. Bakın parmaklarımla buna bastırdığımı görüyorsunuz. Evet. Şimdi yapıştırma nasıl olacak? Dediğim gibi yapıştırıcı bantla biz şöyle yapıyoruz. İlk başlangıçta yaklaşık 5-6 santimetre kadar bunları baştan keserek şöyle masanın kenarına geçici olarak tutuşturuyoruz.
Ben de uzun yıllardan sonra ilk kez işte teknik resim dersi vererek başa dönmüş oldum. Tekrar tekrar iş yapmamak için 4 parça seloteypinizi, seloteyp deriz biz onlara eskiler, siz ne diyorsunuz? Yapıştırıcı bant diyorsunuz. Selo, selüloz, selofan, bant, tape yani. Şimdi kağıdımızın hangisi uygun gelirse sağ üst köşesine fazla içeriye gelmemek şartıyla ilk önce ilk yapıştırma işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Tırnağınızla şu kağıdın üzerinde kalan kısmını ve geride kalan kısmını şöyle hafifçe bastırmanızda yarar var. Çünkü T cetvelinin hareketleri esnasında bu bantın uçları kalkacaktır, T cetvelinin altına yapışacaktır. Size sıkıntı vermesin. İkinci yapacağınız iş, kağıdın birazcık gergin olmasını sağlamak için hemen karşı köşesini, çapraz köşesini yapıştırmanız olacaktır. Bunu da şöyle yapıştırdım ve hafifçe kağıdı gererek, bakın yapıştırdım ama buraya masaya yapıştırmadım henüz. Kağıda yapıştırdım. Hafifçe gererek masanın üzerine tekrar yapıştırıp yine tırnağınızla içerisindeki hava boşluklarını alıp bandın kağıda ve masaya tam olarak yapışmasını temin edin. Ondan sonra diğer çapraz köşeleri yerleştirin. Umarım oradan görüyorsunuzdur. Evet. Kağıdımız artık masaya sabitlendi. Bu seloteyplerin olduğu yerde T cetvelleri gelirken şöyle hafifçe yukarı kaldırıp üstüne bastırmanızda yarar var. Bunu alışkanlık haline getirin. Yani bunun üzerine pek fazla sürttüğünüzde iyi yapıştırmamışsanız bu bantları, onun için size kaliteli yapıştırıcı bant almanızı söyledim. Onlar iyi yapıştığı zaman sıkıntı yaratmaz. Evet. Şimdi masamıza kağıdımızı yerleştirdik. T cetvelimiz, kalemimiz elimizde hazır. Ucunu biraz ayarlayalım. Fazla uzun açmayalım. Dedik ki çizime T cetveli ve gönyeler yardımıyla başlıyoruz ve yapıyoruz. Gençler, kendinizi sıkmayın, panik yapmayın, telaş yapmayın. Çizin. Bakın şimdi ben neler yapıyorum. Çizginin boyu önemli değil. İşte şöyle bir çizgi çizin. Şu anda ekranda görünüyor mu bilmiyorum. Birazcık gönyenin paralel T cetvelinizi kaydırın. Bir tane daha çizin. Biraz daha aşağıya kaydırın. Bir daha çizin. Biraz daha kaydırın. Aşağı çizin. Bakın paralel çizgiler çizdiniz.
Şimdi çizginin boyu ne kadar olacak? Hiç bunları kafaya takmayın. İlk şey hafif hafif çizgiler çizin. Yani fazla kaleminizi bastırmayın. Görünür olsun yeter. Şu anda ekranda görünüyor mu bilemiyorum ama umarım görünüyordur. Hafif hafif çizgiler çizdik. Tamam, paralel çizgi. Nereye kadar çizeceğiz? Yüzlerce çizebiliriz. Fark etmez. Fakat bir yerde durmak gerekiyor. İşte şimdi düşey çizgi çizelim. Düşey çizgi için 90 derecelik gönyelerin 90 derecelik kenarlarını kullanmak durumundayız. Bununla da olur, bununla da olur. Diyelim ki 60'lık gönyemizi dayadık. Bakın şöyle tutuyorum. Düşey çizgi çiziyorum bu sefer. Tekrar kaydırdım. Düşey çizgi çizdim. Bir daha kaydırdım. Düşey çizgi çizdim. Bu şekilde. T cetveli masaya dayalı. Gönye de T cetveline dayalı. Şöyle bunu tutuyorum bir taraftan. Şuradan bastırıyorum burada. Bu biraz egzersiz gerektiriyor. Biraz alışkanlık gerektiriyor. Bunu çok sıkça yaptığınız süre içerisinde bu alışkanlığı elde edeceksiniz. Biraz gayret göstermeniz gerekiyor. Ne yaptım? Burada kareler oluştu. Dörtgenler oluştu. Ölçü almadım şimdi şu anda. Serbestçe çiziyorum. Siz de aynı şekilde serbestçe çizmeye devam edin. Diyelim ki açılı çizeceksiniz. Bakın gönyeniz 60'lık gönye veya 30'luk gönye. Bakın 30 derecelik bir açı var burada. Şu açı 60 derece. Şurası 30 derece. Bakın 30 derecelik açılar da çizebilirsiniz. Çizgiler çizebilirsiniz. Düzeltiyorum. Bakın. Evet. 60 derecelik çizgiler çizelim. Şöyle yapalım burada mesela. Yine paralel çizgiler çizelim. Bakın hiç ölçü almıyorum şimdi şu anda. Bol bol egzersiz yapmanız gerekiyor. Yeri gelmişken söyleyeyim. Bu gönyeyi ters yüz edebilirsiniz. Yani diyelim ki şöyle bir örnek verelim. Şöyle bir çizgi çizdik. Şurası 60 derece oldu. Burası 60 derece. Bunu ikizkenar üçgen çizmek istediğimizde veya eşkenar üçgen çizmek istediğimizde öbür taraftaki açısının da 60 derece olması gerekiyor. Ne yapmanız gerekiyor? Bu gönyeyi ters yüz edebiliyorsunuz. İşte ters yüz ettim şimdi bu gönyeyi. Şimdi bu pozisyonda tekrar böyle şu şekilde çizdiğimde şurasının da 60 derece olduğunu gördüm. Ve bir eşkenar üçgenimiz oldu. Çünkü burası da 60 derece olduğu için bir eşkenar üçgen oldu. Bunun gibi. 45'lik çizgiler çizmek istediğinizde bu sefer 45'lik gönyenizi bu şekilde de kullanabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Şöyle şu şekilde de kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Burası da 45 derecedir. Şöyle yaptığınızda burası da 45 derecedir.
Evet. Basit basit çizgiler. Bol bol çizin. Bol bol çizin. Eliniz alışsın ve bu araç gereçlerinize kumanda etmeyi, onlara hakim olmayı, bu yeteneği elde etmeye çalışın. Peki, bütün işimiz şurada 30 derece çizmiştik. Burada 60 derece çizdik. Şurası 45 derece. Bütün bu açılara mı bağlıyız? Hayır, değil. Şöyle bir deneyelim bakalım. Bu bizim şurası 45 derecemiz. Yine bir yatay çizgi çizelim. Çektik gönyemizi. Şöyle bir 45 derece bir açı çizdik. Tamam. Burası 45 derece. Peki biz 75 derece çizmek istersek ne yapacağız? Şimdi gönyeleri bileşenle beraber ikisini birden kullanabilirsiniz. Bakın burada bir 30 derece var. Burada bir 30 derece var. Burası 45 derece. Ne yaptı? 75 derece yaptı. Bakın şu şekilde, şu şekilde şuraya kaydırdığınızda buradaki kesişim noktasında doğru hizalarsanız çizdiğinizde şimdi şurası 75 derece oldu. Bunları ters yüz ederseniz bu sefer bu taraftan 75 derece çizersiniz. Bütün gönyelerin birbirine yapışık olduğuna dikkat edin. Buradan çizdiğinizde bu sefer burası 75 derece oldu. Çıt, uç kırıldı. Evet. 75. 150. Ne yapar 180'e kalmaya? 30 derece. Şurası da 30 derece oldu. Böyle küçük küçük oyunlar gibi. Bütün bunları deneyerek yapabilirsiniz. 45 derecenin üzerine 60 derece koyalım. Bakın 45 derecenin üzerine şurası 60 dereceydi. 60 derece koyduk. Şöyle. Hemen artık çizginin üzerinde olmanız gerekmiyor. Şuraya yakın olarak çizeyim. Burası ne oldu? 45-60 daha 105 derece. Bakın 105 dereceyi elde ettik. Evet. Böyle. Bu egzersizleri ne kadar sık yaparsanız o kadar çabuk adapte olursunuz çizim yapmaya. Masanızı temiz tutacaksınız. Şimdi kağıdımızı değiştirelim. Kağıdı değiştirmek için yeni bir çizim yapalım. Basit basit çizimler yapalım. Ama T cetveli gönyelerle çizmenin temel yöntemi bu. Size vermiş olduğum önerilerle T cetvelinizi masaya dayalı, gönyelerinizden T cetvelinize dayalı olarak kaydırma yöntemiyle bunu çizebilirsiniz. Bunları, bu çizgileri, her türlü çizgileri yapabilirsiniz. Bu alıştırmaları çokça yapın.
Diğer boş zamanlarınızda sürekli tekrarlayın. Evet, şimdi kağıdımızı sökelim. Kağıdımızı sökmek için diyelim ki çizimimizi bitirdik. Kağıdımızı sökeceğiz. Kağıdımızı sökmek için seloteyplerimizi kağıttan dışarıya doğru. Bakın, kağıttan dışarıya doğru. Tırnağımızla uçlarını kaldırarak hafifçe uçlarını kaldırdık. Yine kağıttan dışarıya doğru. Masanın üzerinde seloteyp artığı bırakmayın. Ben seloteyp diyorum, artık siz buna alışın. Ben değiştiremem bu saatten sonra. Yapıştırıcı bantınızın artıklarını masa üzerinde bırakmayın. Daha sonra tekrar masanızın üzerine kağıt bağladığınızda onlar sizin için sıkıntı olur. Tekrar temizlemek zorunda kalacaksınız. Eninde sonunda siz temizleyeceksiniz nihayetinde. Kağıdın içinden dışına doğru şöyle sıyırarak seloteybi, yapıştırıcı bantınızı çıkarabilirsiniz. Kaliteli bir bant olduğu için çıkması da zor. Bazen zor olması iyidir. Çizim esnasında yerinden sökülseydi daha kötü olurdu. Peki, şimdi yeni bir kağıt bağlayalım.